Pardon.
Yuh! Bir de önüne tabela assaydım ben Alp'le ders çalışmaya gidiyorum diye. Niye kamufle olmadın oğlum?
Bu yetmez. Yüz değiştirme ameliyatı yapsaydın kendine. Bu ne oğlum?
He, çok komik. Kimsenin bizi görmemesi lazım. Babamı atlatmak için neler çektim sen biliyor musun?
Ben Alize'yi atlatmak için kaç takla attım? Senin ondan haberin var mı? Neyse, hadi vakit kaybetmeyelim. Fizik bölümü nerede? Akışkanlar mekaniği için birkaç kitap var zaten. Onları bulsak yeter. Fizik bölümü... Ha, burası. Akışkanlar mekaniği... Hah, burada. Bahattin! Senin ne işin var oğlum burada?
Alp mi o?
Sen beni nereden tanıdın ya?
Sarı çıyanların kokusunu almak gibi bir özelliğim var da... Huyum kurusun.
Bahattin.
Bahattin, senin ne işin var burada kardeşim?
Her boş vaktimi kütüphanede değerlendirdiğimi bilmiyormuş gibi gözünü seveyim.
Yazma Bahattin, yazma. Sen ve kütüphane öyle mi?
Aynen kardeşim. Asıl siz burada ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hı? Demek benden habersiz buluşmaya başladınız öyle mi? İlişkiniz bu kadar çabuk mu ilerledi? Ne zamandır gizli gizli buluşuyorsunuz siz?
Yok ya, ne buluşması? Biz karşılaştık.
Hı.
Doğru söylüyor, evet burada karşılaştık.
Arkadaşlar bu külahım. Buyurun bunu anlatabilirsiniz. Burada karşılaşmışmışlar. Neyse onu bırakalım. Bunu daha sonra çok detaylı bir şekilde zaten konuşacağız. Gelelim asıl konumuza. Siz burada ne yapıyorsunuz dostlarım? Hı? Bir kütüphanede ikiniz. Hem de fizik bölümünde. Üstelik akışkanlar mekaniği ders bir. Hmm, şimdi bir düşünelim. Benim hain kankam Serkan okulu alttan ders bırakmadan son sınıfta bıraktı. Akışkanlar mekaniği dersi üçüncü sınıfta. Şimdi ben bunu nereden biliyorum? Çünkü bu dersten herkes patladı. Hain kankam Serkan hariç, kendisi yüzle geçti. Şimdi bu sarışın arkadaşımız da fizik öğrencisi ama anladığım kadarıyla kendisi biraz alık. Ha, şimdi o zaman biraz daha düşüneceğiz. Hmm, sen mezun olamadın. Bu yüzden gri hücreleri fazlasıyla gelişmiş olan hain kankam Serkan'dan sana yardımcı olması için yardım istedin. O yüzden de gizli gizli burada buluşup ders çalışıyorsunuz. Doğru mu?
Beni çok şaşırtıyorsun Bahattin. Şu an çok şaşkınım.
Ben de.
Hmm. Doğal arkadaşlar. Ben olsam ben de şaşırdım. Çünkü o dağ gibi bulaşığın içinde benim düşünmek için o kadar çok vaktim vardı ki herhalde başarılı olmuşum değil mi?
Peki ben sana bir şey sorabilir miyim Baha Holmes?
Aa tabii ki kardeşim, buyur.
Arkanda ne saklıyorsun?
Ha, e, hiç. Kitap.
Kitap.
Hı hı.
Ne kitabıymış göster bakalım.
Öyle önemli bir kitap değil ya. Ben zaten gidiyordum. Size Allah zihin açıklığı versin arkadaşlar ve de kolay gelsin.
Mutlu aşkın ipuçları. Oo kardeşim seni çok derin sularda gördüm.
Aynen kardeşim, çünkü aşk derin bir denizdir ve ben o denizde kulaç atıyorum. Var mı bir sakıncası?
Dikkat et de o havuzda attığın kulaçlar gibi olmasın.
Sen şimdi Tuğçe'yi bu kitapla etkilemeye çalışacaksın öyle mi?
Evet Alp. Olamaz mı? Bence olur.
Neyse. Hadi çok vakit kaybettik. Ders çalışacağız daha hadi.
Hmm, vakit kaybetmeyin.
Bana bak Bahattin. Bu bir sır ha. Kimseye söyleme.
Oğlum bana artık sır vermeyin arkadaşlar. Bana artık sır vermeyin ya. Neyle sınanıyorum ben anlamıyorum ki.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.